İktidarın sabır sabır deyip de milletin sabrı çatladı. Onu söyleyeyim. Eğer biz bu milleti sadece şu andaki hükümetin tasarrufuna bıraksak gerçekten çok ağır şeyler olur. Nasıl ağır şeyler olur? Biz Ankara'da 200 bin ailenin kışın üşümemesi için 3 aylık kendilerine doğalgaz yardımı veriyoruz. Her ay birer kilo kendilerine et parası veriyoruz. Çeşitli desteklerimiz var. Onların çocuklarının ortaokul ve lise çocuklarını ücretsiz taşıyoruz. Daha küçük çocukların servis ücretlerini ödüyoruz. Kırtasiye ücretlerini ödüyoruz. Yani Ankara'da yaşayanların durumlarını biliyoruz. Emeklilere de şu anda 65 bini geçti. 65 bin emekliye de düzenli olarak nakit ve diğer desteklerimizi yapıyoruz. Çünkü evet, iktidar bugün ekonomik altından kalkamayabilir, ekonomi bozuk olabilir ama eğer biz belediye olarak, yerel yöneticiler olarak buna biz el atmadığımız takdirde biz de o insanları kendi kaderine bırakmış olacağız. Ve müsaade etmiyoruz. Bizim görevimizdir, değildir demeden Ankara'da aç ve açıkta kim varsa tamamına sahip çıkıyoruz. Onların çocuklarını da eğitimden diğer yaşıtları gibi eşit bir şekilde çalışmaları için desteklerimize devam ediyoruz. Dolayısıyla hükümet sabır derken ihtiyaç sahiplerini biz onlara nasıl olsa hükümet sabredin deyip kendi hallerine bırakamayız. 210 bin civarındaki aileye 2500 lira Ramazan yardımı yapıyoruz ki kendi ihtiyaçlarına gidip esnaftan kendileri alsın ve hiç olmazsa Ramazan ayında rahat bir şekilde ibadetini yapsın, orucunu tutsun ve iftarını ve sahurunu güzelce yapsın diye. Yine en büyük özelliğimiz geldiğimizden beri dayanışma projeleri yapıyoruz. Dayanışma projeleri derken geçen dönemlerde koli yardımı yapmak isteyenlerin de hiç kimse kimseyi görmeden koli yardımı yapması, hiç kimse birbirini tanımadan fitre yardımı yapması ve buna benzer dayanışma projelerini gene Ramazan ayında harekete geçiriyoruz ki en azından bir yandan ibadetini yaparken hayır yapmak isteyen insanlara da bir şekilde yol gösteriyoruz. Ramazan'ını huşu içerisinde yaşamasını sağlayacağız. Desteklerimiz bu şekilde devam edecek.